Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Bugün de küçük bir kısa videoyla birlikteyiz. Yine mavi hırkamla sizlerle birlikteyim. Havalar biraz daha ısınıncaya kadar ben bu hırkayla <laughs> çekim yapmaya devam edeceğim. Bugün biraz böyle eril dişilden bahsetmek istiyorum. Aslında küçük bir farkındalık belki sizde oluşturabilirim diye düşünüyorum. Eril dişil meselesi aslında çok uzun bir mesele. Öyle 2 dakikada bitecek, 3 dakikada bitecek bir mesele değil. Fakat çok temel, çok küçük bir şey söylemek istiyorum. Genelde aslında eril dişil olarak hepimizin böyle bir sevilme ihtiyacı var. İlişkilerimizde sevmekten çok sevilmeye dair davranışlarda bulunuyoruz. Sevilmek için böyle bir sürü çaba mücadele gösteriyoruz. Fakat şöyle bir hakikat var arkadaşlar. Bunu kabul eden eder, etmeyen etmez. Saçmalıyorsunuz <laughs> diyen olabilir. Hiç fark etmez. It doesn't matter. Eril dişil diye ikiye bölünmüş bir tarafımız var. Aslında her erkek içinde bir eril barındırıyor ve dişil barındırıyor. Her kadın da içinde bir eril ve dişil barındırıyor. Fakat bizim kadın olmamızdan müsebbip bir dişil tarafımızın daha bir tık önde olduğunu biliyoruz. Şimdi evrendeki eril dişil mekanizmasında şöyle bir şey var. Dişil enerji sever. Eril enerji ise sevilir. Sevildikten sonra, sevilmeyi öğrendikten sonra aslında sevmeyi öğreniyor. Bu nedenle ilişkilerde aslında kadın olarak sevilmekten, sevilme ihtiyacından çok nasıl sevebilirime yönlenirsek ve buna engel olan kodlarımızı sevmeye, asıl sevmeye engel olan kodlarımızı çalıştırırsak, değiştirirsek, dönüştürürsek ve bunun akabinde kendimizi de sevme şeklimizi, kendimizi de kabul etme şeklimizi değiştirirsek dişil enerji olarak, eril enerjiyi sevilme beklentisi olmadan sevmeyi öğreniyoruz. Biz bunu gerçekleştirirsek, bu sevilme beklentisi olmadan sevmeyi gerçekleştirirsek, eril de bu sevilme karşısında, bu beklentisiz verilen sevilme karşısında aslında sevmeyi öğreniyor. Ama erilin temel ihtiyacı olan şey sevilmek. Eril taraf biraz daha sevilmekte. Biz daha sevme tarafındayız. Bunun kaynağı nedir diye sorarsanız bu böyle, bu kadim bir şey yani. Hani böyle cinsiyetçiliğe girmek istemiyorum. Çünkü dedim ya, her erkekte bir dişil ve eril taraf var. Her kadında bir dişil ve eril taraf var.
Dolayısıyla bedenin erkek olması onun eril olmak zorunda olmasını göstermiyor. Bu bir his yani içten gelen bir durum. İlişkide kimin eril kimin dişil olduğunu da bilmiyoruz. Ama ben bu şekilde kategorize ederek ancak bu şekilde anlatabiliyorum. Sizin daha hangi tarafta olduğunuzu bilmek sizin göreviniz. Benim görevim değil bunu bulmak. Dolayısıyla hangi taraftaysanız ve partneriniz de hangi enerjide daha yüksekse dengeyi bu şekilde kurabilirsiniz. Dişilin sevdiği, erilin sevildiği ve bu sevilme karşılığında dişili sevmeyi öğrendiği tarzda bir ilişki düzenlemeniz mümkün olabilir. Şimdi dediğim gibi bu eril dişil meselesi çok uzun süren bir hikaye. Bu noktada kendi içimizdeki erille barışık mıyız ona da bakmak gerekiyor. Eril enerjiyle barışık mıyız? Kendi içimizdeki dişil enerjiyle barışık mıyız? Jung der ki her erkeğin içerisinde bir dişil enerji var ve seçtiği kadın kendi içindeki o bastırmaya, o ihtiyaç duyduğu, görmediği dişil enerjinin karşılığıdır aslında seçtiği kadın. Aynı şekilde bizim için de öyle. Dolayısıyla karşımızda dengeli bir erilin dişilin olmasını istiyorsak aslında kendi içimizdeki erili ve dişili dengelememiz gerekiyor. Bunun da temeli aslında içerideki anneyle babayla meseleleri halledip çözüp çözmeye, yani bir çözüme kavuşturmak. Dolayısıyla o içerideki anne babayı da aslında kabul etmek, orada çok büyük hesaplaşmalar yapmak ve onun sonucunda babayı da kabul etmek, anneyi de kabul etmek olduğu gibi. Çünkü bizi oluşturan unsurlardan temel iki şey anne ve baba. Onlar içimizdeki eril dişili de temsil ediyor. Bir de atalardan aktarılan dişil enerji kodları, eril enerji kodları var, arketipler var. Bunlar çok geniş bir konu. Şimdilik benim söyleyeceğim bu kadar. Kendi içimizdeki eril dişille barışık olmak ve erili sevmeyi öğrenmek. Bununla birlikte kendi içimizdeki erili de sevmeyi öğrenmek. Biz erili sevmeyi öğrenirsek, kendi içimizdeki erili de sevmeyi öğrenirsek ve seversek, eril de bu sevilmenin karşılığında, bu beklentisiz, koşulsuz sevilmenin karşılığında sevmeyi öğreniyor. Şimdilik bu kadar sevgiler, hoşça kalın. Güneşli bir günden bu yaz bol bol böyle klip diyormuşum. Tabii şarkıcı olma hayalim var ya. <laughs> Videolarla sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın. Cevaplı yorumun bugünkü konusu erili ve dişili konuşmak oldu. Kendinize çok iyi bakın.